Merhaba arkadaşlar, ben bugün sizlerle Tek Seferlik Oyun serisinin ikinci bölümüne kanalındayız arkadaşlar. Bugün sizlerle WorldCraft'ta Survival oynayacağız tek seferlik. Nasıl bir çıkacağını merak ediyorum. Oyun Minecraft benziyor biraz. Yani küp oyunu bildiğiniz. Ben de çekeyim dedim. İnşallah güzel bir dünya gelir. Oyunda açlık falan var. Arkadaşlar başladık. Direkt ben ağaç kırarak başlamak istiyorum. Çünkü bir ev yapmamız gerek. İnşallah güzel bir bölüm olur. Çünkü WorldCraft'ta hep şanssızdım. Oynamıştım bir ara. Bayağı bir iyi biliyorum. Şu butonları craftladım, bir tane şey yapalım. Neydi bunları çalışmaması. Tamam, şimdi stick wooden plank yapalım. Evimizi yapma yapmayı düşünüyorum. Aha kömür. Ama bak video çok şanslıyım. Evimizin içine direkt kömür. Harika. Bir kömür de bulduk. Kömür zaten kolay bulunuyor. Hemen biraz böyle kömür alalım. Yeter ya. Tamam. Burası kötü. Şurayı da yapalım. Orası maden olarak kalsın. Hatta arkadaşlar ben oraya elimi ev yapayım. Evet. Burası şu anlık taş madeni olsun. Zaten tek sefer çekiyorum. Burası taş. Fırın yapalım. Bu arkadaşlar oyun bayağı bir güzel. Yani Minecraft gibi. Yaratıklar var. Ama oyunda su ve daha yani su oyunda hiç yok. Yani su çok nadir bulabiliyorsun. Ekinler susuz büyüyor. Yani böyle birkaç tane hata var. Onun dışında oyun muhteşem. Yani onlar düzeltse çok iyi olacak. Evet. Bir tane taşımız oldu, yeter. Şimdi yeryüzüne çıkalım. Neden zıplamıyorsun ya?
Evet. Nerede bizim çalışmamız? Burada. Fırın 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 fırın. Hemen yapalım bir tane fırın. Şimdi burada kömür var değil mi? Evet. Stick yapalım. Stick diyorum, meşale. Lazım oluyor. Ve chest yapalım. Chest'in içine e, şu an bir şey koymuyorum. Şimdi buralarda hayvan gerek bana. Hayvan, hayvan, hayvan. Oyunda kedi köpek falan var ama eğitemiyoruz benim bildiğim kadarıyla. E, portalda var mı hiçbir fikrim yok. En iyisi taş kazmaya devam edelim. Giremedim. Sonradan size şey ekinleri gösterebilirim. Hatta şimdi göstereyim. Yani ekinler nasıl büyüyor. Yani oyunda su diye bir şey yok. Adamlar boşuna kova yapmış. Yani stick. Nerede, nerede, nerede? Aa, eşyaları yapmayı unuttuk. İlk önce eşyaları yapalım. Ve kılıç yapmayı unuttuk. Hmm. Burada süper çekeceğim için biraz kolay olacak. Şimdi stick. Stick yaptık. Taş mı yok? Hmm. Şimdi sword. Hemen size göstereyim. Sonra biraz taş kazalım. Tabii kolay kolay büyümüyor ekinler. Mesela şuraya yapalım. Ya bak bir tane çıktı. Yani oyunda bayağı bir hata var. Yani ekinler sulu, sulu büyümesi gerek. Yani susuz ekinler büyümez. Yani bunu düzeltse, düzeltse çok iyi olacak. Ama biz şöyle seed. Ekelim şunları. Ve taş kazmaya gidelim. Evde yaparız hemen. Hatta şu anlık taş ihtiyacımız yok arkadaşlar. Direkt biz ev yapalım. Küçük küçük bir. Oyun bayağı bir ama oyunda ağırdan şey çıkmıyor galiba. Şey neydi o? Fidan. Yani ben çok eskiden oynuyordum. O kadar da bilmiyorum. Evet, hemen bir ev yapalım arkadaşlar. Ev. Yani buralar. Zaten oyunda koyun kolay kolay bulunmuyor.
Hemen evimizi bitirelim. Oyunda kumda kumda yer altında bulunuyor. Yani böyle bir şey de var. Kum yer altında bulunuyor. Yani bunlar dışında oyun iyi. Yani ben hep yer altında kum bulmuştum. Hatta bir kere de bulmuştum. Hatta bir kere madende bile kum bulmuştum. Yani bunlar, yani şu ağacı da kıralım. Bunlar da büyümüş. Büyüsünler. Ya bakın şurada bir maden var sanki. Maden, aynen maden. Oraya sonra bakarız. Ev bitirelim. Hadi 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 hadi. Daha hızlı ya. Oyunda madenden falan demir bulabiliyoruz. Yani aynı Minecraft gibi. Ama biraz daha zorlayıcı. Çünkü oyunda hayvanlar kolay kolay bulunmuyor. Ama bakın susuz büyüyor. Şu biraz büyümüş. Evet. Evimizi yapalım biz. Krafla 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 krafla. İyi tamam, şimdi kapı yapalım bir tane evimize. Hemen yaptık yaptık. Hemen kapımızı koyalım. Evet. Evimiz zaten küçük olsun şimdilik. Evet. Evet arkadaşlar kusura bakmayın, telefon çaldı. Ben hemen geliyorum. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Hem evimizi bitirelim, sonra madene bakalım. Çünkü madeni var merak ettim. Acaba kırık taştan mı yapsaydım? Acaba madeni mi baksam ya? Aynen, ben size ilk önce madeni göstereyim. Zaten ev yapmayı biliyorsunuzdur. Yani evi. Kılıç yaptık değil mi biz? Evet yaptık. Hmm. Hızlı koşma diye bir şey de yok ya. Maden içinde aynı şey falan bulunabiliyor. Neydi, kömür. Mesela bunun içinde kum bulunabilir. Yani bunun içinde kum olabilir. Yani öyle bir şey var. Kömür. Kömür işte. Kum. Bakın kum orada. Bak, görebiliyor musunuz bilmiyorum ama kum var. Kum. Bakın kum. Evet. Başka şimdi işte gördüğünüz üzere maden. Şimdi biraz aç keselim. Evet, e, hemen aç keselim de bununla neden hızlı koşma diye bir şey yok ya. Neden?
Hmm, hemen daha hızlı daha hızlı ya. Seedler büyümüştür artık. Yani biraz. Tam büyümemiştir. Evi bitirelim hemen. Nerede? Altı tane veriyorum bir ağaçtan. Bir de fidan da çıkmıyor. Ev neredeydi bizim? Oyuna bir şeyler satabiliyorsunuz paralarla. E, tabi parayı yani hem böyle video izleyerek hem bir yerlerden beğenerek oyunu öyle kazanabiliyorsunuz. Ya da satın alabiliyorsunuz gerçek parayla. Karakter, bazı karakterler bedava, bazıları ise şey değil. E, bazıları ise böyle oyun parasıyla alınıyor. Oyun parasını ise şeyden bulabiliyorsunuz. Nasıl? Video izleyerek falan. Daha hızlı koş ya. Neden bu kadar yavaş? Hadi daha hızlı ya. Adamın adı yavaşlık sanki. Hızlı. Hemen bitirelim şu evi ya. Hadi. Hı, tamam. Tamam da bir kat daha mı yükselteceğiz? Meşalemiz var değil mi biz? Aslında bir kat daha fazla yükselttik galiba. Evet, evimiz bitti. Aa. Ah. Ev bayağı bir küçük oldu. Evet arkadaşlar, meşale konusunda videomuzu bitirelim. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadar. Like, yorum atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bye.